Kültüre dönüştürmek için bir tasarım gerektiği için nedir Zonguldak'ta madencilik sorusunun cevabını kazma kürek yürek bilektir diye verdik ve bu burada kazma kürek yürek bileği vermeye çalıştık. İşte işçinin kazması, küreti, çizmesi, elbisesi, banyosundaki dolabı. Yukarıdan avize iniyor ama ocaktan geliyormuş izlenimi verdi tasarımcılar avizeye. Bu bizim 6500-7000 kalorili koklaşabilir taş kömürü dediğimiz kömürün kendisi. Damarın adı çay damarı. Çay damar. Çay damar kömürü bizde sahile yakın olduğu için açık havza diye havza tanımlandığı için çok sayıda damar var. Şöyle biraz gelirseniz o damarları size anlatmak istiyorum. 52 tane tabaka içerisinde çok sayıda 52 irili ufaklı damlık vagonları büyük makinalarla çekip lavara getirip lavarda zenginleştirme, yani satış politikamıza göre yıkıyoruz. Yıkadığımız, zenginleştirdiğimiz kömürleri stok sahasına getiriyoruz. Karabük ve Ankara istikametine demir yoluyla vagonlarla, 50 tonluk vagonlarla İstanbul veya denizin ulaşımı.
Ya tamam, sen de bekle.
Üstünüze ceket vereceğim. Böyle bir çek. Böyle bir çek.
İçeride de çekebiliriz.
Sağlam.
Evet.
Hazır mıyız?
Buyurun buyurun.
Acele etme canım.
Tamam.
Ayar yapacağım.
Dur dur.
Evet, belki gelsin herkes. Baret yok mu daha dışarıdan? Bu tutanaklar var. Sallanmadan dolayı tutanaklara tutarız.
Deniz. Ne oldu? Çalışmadı.
Aşırı yüklenme.
Şu an normal flash kayıtlarından geçiyoruz.
Bu ocak simülasyon değil.
Evet öyle. Ben de
Tambur, tambur, tambur.
Eski ocak.
2 metre 50 metre dedim. 2 metre yanına gittik dedim.
Çok ağır geldi.
Güzergahımızda dolaşacağımız, gezeceğimiz ocağımız 1890 yıllarında
Eksi 300'deyiz şu anda. Siz kendinizi öyle hissedin.
bir Rum işletmecisi tarafından iki ocak satın alınan, işletmeye açılan iki ocaktan birindeyiz. Diğeri yaklaşık 25-30 metre doğumuzda olan bir ocak. O da üretimi tamamlanmış, bitirmiş.
Evet.
Hatta o eksi 100 kotunda eksi altında kalacak. Onun için mutlaka sistemde iki tane hava kapısını bir arada yapmanız lazım. Artı biz bu artık hava kapılarını ağaç hava kapılarından çıkardık defterimizden, yeni basınçlı hava kapılarına geçtik. Göreceksiniz. Bunun amacı da şuydu. Bizim bunlarda kullanan kapıcılar vardı, sanat olanlar. Kapıcılar arkalarında duruyordu. Zaman zaman o gelen motorun sesini duymuyor ya da ihmali mi var, uyuyor mu neyse hepsi soru işareti. Motor bir vuruyor kapıya. Çok yaşadık Sayın Valim. Bir vuruyor kapıya, kapı adama.
Doğru, evet. Kaza.
Böyle ölümlü kasalarımız var.
Evet.